Birgül Çiçek kanalına hoş geldiniz. Karalahana zeytinyağlı sarıyorum. Hazırladım içini güzelce pirinç, soğan, bir tatlı kaşığı salça ilave ettim. Maydanoz, biraz dereotu saplarını kullandım. Biraz baharat. Bu şekilde harmanladım zeytinyağı ve sarıyorum. Biraz iri iri sarıyorum. Şu şekilde. Bir bağdan bayağı çıktı. Haşladım ilk önce. Güzelce bir 7-8 dakika haşladım. Yumuşacık zaten. Şu an zeytinyağlı pişireceğim inşallah. Karadenizli olduğumuz için seviyoruz. Kanalıma abone olur musunuz? Üzerine ince bir sıra patates dizeceğim. Bir yarım limon. O şekilde pişireceğim.